Ekranların uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'da, Hüsnü Çoban karakteriyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Özgür Ozan, yıllar sonra yeni bir projede yer almayı kabul etti. En son iki bin on beş yılında, Git Başımdan adlı sinema filminde rol alan Ozan, başrollerinde ünlü oyuncu Demet Özdemir ve Şükrü Özyıldız'ın yer aldığı bir Netflix projesinde yer alacak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Arka Sokaklar dizisinin Hüsnü Çoban'ı Özgür Ozan, on beş yıldır Kanal D'nin fenomen yapımında başrolü üstleniyor. Arka Sokaklar'dan önce Çocuklar Duymasın dizisinin Selamisi olarak izleyici karşısına çıkmıştı. Arka Sokaklar dizisinde canlandırdığı Hüsnü Çoban karakteriyle adeta özdeşleşen Özgür Ozan, en son iki bin on beş yılında Git Başımdan adlı sinema filminde rol almıştı. Söylentilere göre, Özgür Ozan, başrollerini Demet Özdemir ile Şükrü Özyıldız'ın paylaştığı Netflix filmi Aşk Taktikleri'nde rol alacak. Emre Kabakuşak'ın yönetmen koltuğunda oturduğu filmin hikayesini ise Pelin Karamehmetoğlu yazdı. Bu arada Arka Sokaklar dizisi de geçtiğimiz Cuma günü beş yüz doksan dördüncü bölümü ile birlikte sezon finali yapmıştı. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.